Arkadaşlar bugün sizlerden Gunter Never Rank oynayacağız. Bu da benim can ve can kardeşim Yunus Emre. Ve oynuyoruz arkadaşlar. Kral gibi arabayı suya attım. He yazık bana.
Polis peşinde.
Polisler peşimde gitmediler mi?
Gitmediler.
Gittiler.
Bak haritaya.
Bakarım mı? Bakarım mı?
Bak.
Uf nasıl atladık. La şimdiye kadar polisler gelmişti. Of nasıl atlıyor. Nasıl atlıyor lo biz? Biz nasıl atlıyor lo? <clears throat> Biz nasıl atlıyor lo? Biz nasıl atlıyor lo? Oy bunda yüz olmadı. Bu son atlayış arkadaşlar. Bundan başka atlayış yok. Buraya gidiyoruz. Hadi hadi. Hadi hadi. Burası mı? Su, bu suyu takip edelim. Acaba bizi nereye götürecek? Burayı mıydı? Çok merak ettim. Bura mıydı?
Aa, bu senin üzerine git. Çıkamıyor daha.
Ne diyorsun?
Bir şey yok.
Ve arkadaşlar hadi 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 oynayalım hadi. Bu oyun bitemez. Hadi. Toros kaplanına ne o diyor lan?
Ay bu Toros kaplan değil. Bildiğim büyük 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 büyük.
Büyük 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 deden mi büyüyor?
Hı?
Nasıl?
Aa, bakkal soyalım mı?
Bakkal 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 bakkalcı yok. O zaman bu bakkal bizim olur. O zaman bu bakkal bizim olur.
He.
Hadi gelin gelin faturaları ödeyin. Hadi ya boş ver burayı. Şimdi burayı boş ver hadi.
Sen
Araba.
araban güzel araba. Toparlıyorsun.
Bak bu adamı hiç sevmiyorum.
İnşallah ölür.
Gebersin o adam. Gebersin.
Motoru al.
Motor neden Ali?
İşte. Ben yirmi bin kere motor gördüm de.
yirmi bin kere.
He.
Polislere bak peşlerde.
Ben bilmiyorum.
Bekle durdurayım sanırım.
Ben geliyorum. Zaten buradayım.
Azıcık da kardeşim oynasın. Hani
Ve arkadaşlar.
bugün de bu oyunun sonuna gelmiş bulunuyoruz ve bay bay.